Yorgunluğun dışında her şey güzel.
Değil mi? Güzel güzel.
Yani bir tatlı yorgunluk mu diyelim, ne diyelim.
Evet.
E, tempo çok hızlı süreç geçiyor. E, bu süreci de iyi değerlendirmek lazım.
Evet. Çabuk da geçiyor.
Çok çabuk.
Burada herkes burada yani buraya o kadar çok geliniyor ki.
Hı hı.
Biz de burada ne yapmıyoruz? İşte hadi burada mevzi yapalım ya da şu imar bölgesinde olanları hemen hepsine e, ayrı ayrı uygulama yapalım demiyoruz. Diyoruz ki burası çok önemli bir bölge. Manisa büyükşehir olunca burasının planlama hakkı büyükşehirde olsun. Yani çok güzel bir kent çıksın. Yoksa biz e, bu kasaba anlayışıyla bunu yaparsak e, bölük pörçük olur.
Olmaz.
Yeşil alanı olmaz, cami alanı, okul alanı bilmem bunlar hiç olmaz. Yani bölük pörçük vatan.
Mevcut Muradiye Birlik, e, Yağcılar e, Birliği'ndeki mevcut dolmuşların e, bir ortak Manisa'da yapmış olduğumuz bu kooperatif kurmak suretiyle birleştirerek bunların e, Muradiye, Kampüs, e, Manisa arasındaki güzergahın e, çalışmaları noktasında daha önce sizden e, bu konularda epey bir görüşme yaptık.
Evet.
Bu konularda bir ilerleme var. Benim ilgili müdürlüğümden aldığım bilgi.
Evet. Var.
Onları bir paylaşmak amacıyla aslında bugünkü öz ziyaretimiz bu.
Evet. Tamam. Arkadaşlar dilekçelerini aldık. Şimdi Mayıs toplantısı.
Toplam yüz beş miydi, yüz otuz muydu? Kaç taneydi?
Şimdi toplam araç yüz yirmi araç. Çal dahil çalışan araç sayısı doksan.
Yağcılar dahil buna. Hı.
Yani otuz tane araç boşta.
otuzu boşta zaten.
Biz onlara da şey vermiyorum ben. Özellikle yağcılar boşta vermiyorum.
Hak vermiyorsun.
Yani güzergah vermiyorum. Çoğalmasın noktasında bir hareket ediyoruz. Şimdi üç kooperatifin ikisinde hiçbir problem yok. Onlar ne diyorsak zaten onu yapalım diyor. Burada problem e, yağcılardan kaynaklanan bir problem var. Yani onlar denetimli olmak istemiyor. Ortak hareket etmek istemiyor. Biz diyor işte oradan kalkarız, gideriz, işte bunu çekeriz noktasında böyle bir durum var. Burada çözümün e, ana noktası aslında tekrar rektörlükte. Yani rektörlük bizde istişare halinde olsa e, zaten sorun çoktan çözülür. Nasıl? Yurtların arkasında bizim bir alanımız var. iki üç dönümlük bir alanımız var. Bu alanda bir garaj uygulaması yapalım diyoruz. Ka- şey, yurtların arkasında. Biz oraya aynı garaj e, şeyi gibi zabıtamızı koyalım. Garaj müdürü gibi bir şeyimizi de koyalım. Araçlar oradan kalksın. Yurtların önünden gelsin. Fakültelerin önünden geçsin. Manisa'ya gelsin. Gelirken aynı şekilde girsin. Yine fakültelerin önünden geçsin. Yurdun önünden geçip garajına girsin.
Ha, gördüm.
Burası çöp alanı.